Aslında çok şeydir Türk olmak. Türk olmak, Osmanlı'nın borcunu ödemektir. Hovarda babanın borçla yaşayan evladı gibi. Kosova'da ve Bosna'da, Batı Trakya'da ve Makedonya'da bilmem kaç asır geçmişte kalan meselelerin hesabını vermektir. Türk olmak Kıbrıs'ta, Hocalı'da, Anadolu'da ve Balkanlar'da soykırıma uğrayıp karşılığında yapmadığın soykırımla suçlanmaktır. Türk olmak faşist olmaktır. Vatanına, milletine, tarihine sahip çıktığında. Türk olmak demokrat ve çağdaş olmaktır. Vatanına, milletine ve tarihine sövdüğünde. Avrupa'da hor görülmek Türk olmaktır. Ataları birçok asır önce Viyana'yı kuşattığı için hoş görülmemektir. Tabii ki sadece kuşatıp Napolyon gibi bütün Viyana'yı yakmadığı için. Türk olmak Selanik'te Pontus anıtının, Viyana'da çiğnenen Yeniçeri minberinin ve Malta'da papazın üzerine bastığı Türk bayrağı heykelinin önünden geçmektir. Türk olmak zordur, çetindir ve eziyetlidir. Üç kıtadan dönüp bir küçük yarımadada misafir muamelesi görmektir. Sayısız imparatorluklar kurmak Türk olmaktır. Aynı zamanda sayısız imparatorluk yıkmak da Türk olmaktır. Arabaya koşulan ilk atın vatanında, ilk yazılı antlaşmanın imzalandığı yurtta, yazının bulunduğu, paranın icat edildiği her metrekaresinden bereket fışkıran bu yurtta, kalkınmak için yabancı sermayeye muhtaç kalmaktır. Türk olmak, Truva'dan bu yana, Sümer'den bu yana serpilerek gelse de, tarihten eski bu topraklarda bütün zamandan damatılarak gelen yüksek değerlerine rağmen bir haftalık hafızayla yaşamaktır. Doğu Roma'yı da, Batı Roma'yı da yıkıp yeni Roma olan Avrupa Birliği'ne girmeye çalışmaktır Türk olmak. Türk olmak Mostar'da köprüdür, Kerkük'te kaledir, İstanbul'da Kız Kulesi'dir, Anadolu'da buğdaydır, Çukurova'da pamuktur, Ege'de tütün, Karadeniz'de fındık, Trakya'da ayçiçeğidir. Türk olmak Çanakkale'de ölmektir. Ölmeden önce düşmanına su vermektir Türk olmak. Türk olmak en zayıf gününde bile dünyaya meydan okumak, en dertli gününde bile her ufunetin bir şafakta biteceğini bilerek tevekkül göstermektir. Zor iştir Türk olmak. Türk olmak, Anadolu'da her düşen yağmur damlasına hamd etmek, her çıkan başak için şükretmek, her çıkan isyan için sabretmektir. Türk olmak, medeniyetler mezarlığı Anadolu'da dik durabilmektir.
İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru yanında yaş telaş yapmaz. Eli uzun alemin cebi de tenha. Sivri dillerin alayı kesilir anla. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru yanında yaş telaş yapmaz. Eli uzun alemin cebi ise tenha. Sivri dillerin alayı kesilir anla.